Günaydın arkadaşlar. Bugün peynirli şekerli pide yapacağız. Mardin yöresine ait çok güzel, çok lezzetli bir peynir e, pidesidir. Sizinle de paylaşmak istedim. Bugün videomu Türkçe ile yapmak istedim. Ee, arkadaşlar benden e, tariflerimden yararlanamıyorlar. Çünkü Kürtçe söylüyordum, birkaç e, videom var. E, tariflerim hep Kürtçeydi. Ee, size de hitaben arkadaşlar, bugün pideyi beraber yapalım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Malzemelerimiz un, taze peynir, tuzsuz taze peynir rendeledim. Şeker, tuz, tarçın, maya. Kuru da, kuru maya da olur, yaş maya da olur, hiç fark etmez. Şimdi de hamurumuzu yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Normal bildiğimiz klasik hamur. Unumuzu kattık arkadaşlar. Tuzumuzu da atıyoruz. Mayamız. İnanın arkadaşlar, çok güzel bir pide e, çeşididir. Ben de annemden öğrenmiştim. Yani siz de inşallah yaparsınız, beğenirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar normal hamurumuzu yoğuruyoruz. Ilık suyla. Senelerdir yaptığımız bir pidedir gerçekten. Ben çok seviyorum şahsen. İnşallah siz de yaparsınız, beğenirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Ben bütün yörenin yemeklerini seviyorum. Karadeniz'den de yapacağız, Ege'den de yapacağız inşallah. Her yerden yemek tariflerimiz var. Ben bugün az yaptım, yaptım arkadaşlar. Siz daha miktarını daha çok yapabilirsiniz. Biz e, az kişi olduğumuz için ben kendi e, kişiye göre yaptım. Siz daha leğeni daha büyük tutarsınız. Ununuzu daha büyük hazırlarsınız. Daha fazla malzemelerinizi hazırlarsınız. Tercihe göre. Arkadaşlar biz bu o, hamuru çok sert yapmayacağız. O yüzden biraz size cıvık gelebilir ama çok yedireceğim daha. Çünkü içinde sert var. Tabii ki ara ara dibini tutmamak için de Unumuzu katacağız. İlk başta böyle cıvık olduğu zaman o hamur güzel oluyor. Yavaş yavaş da ununu katarsınız. Belki bir çay bardağına yakın ununu daha ekleyeceğim. Arkadaşlar hamurumu ben yoğurdum. Gördüğünüz üzere inanın sakız gibi bir hamur oldu. Bu şekilde. Arkadaşlar biraz yağ sürdüm altına. Şöyle yapışmaması için. Bunu mayalamaya bırakıyoruz. İçimizi hazırlayalım arkadaşlar. Bu şekilde bekletiyorum. Bir kısmını arkadaşlar, bir kısmını tarçınlı yapacağım. Bir kısmını da sade şekerli yapacağım. Arzuya göre hangisini seviyorlarsa çocuklar onu yerler. Tarçın katıyorum arkadaşlar bu şekilde. Bilmiyorum görüyor musunuz? iki çay kaşığı tarçın koydum. Yarım çay bardağına da yakın şekerim var. Yarı yarıya bölüştüreceğim. Şu şekil. Ne kadar tatlı olursa o kadar güzel oluyor. Arkadaşlar bizim içimiz de hazır. İnanın çok güzel oluyor. Denemeniz, denemenize fayda var. Bu hazır. Bu da sade şekerli olacak arkadaşlar. Sade şeker katıyorum. Tuzlu peyniriniz varsa onu da sade tuzlu peynirli yapabilirsiniz. Maydanoz tabii katmadan, çünkü pidelerin ağzı açık olduğu için yanarlar. Sade peynir katabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Başlayacağız artık yapmaya. Küçük bezeler haline getireceğiz. Elimi biraz yağlıyorum. Biraz şu şekil arkadaşlar. Yeterdir şu şekil. Hepsini bezeler haline, küçük bezeler haline getireceğim. Tabağımı da unladım. Çok büyük yapmayacağız. Siz nasıl arzu ederseniz o şekil yapabilirsiniz.
Hamurumuzu açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Çok ince olmasın çünkü pide. Bunlar sade şekerli olan arkadaşlar bunlar. Bunun içine tarçın koymamıştım. Etrafını şu şekilde kapatıyoruz. Taşmaması için.
Fırından çıktı arkadaşlar pidelerimiz. Etrafını biraz yağlayalım. Hem yumuşasın hem de biraz parlasın diye. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Pidelerimiz hazır. Mardin'e ait bir pideydi bu. İnşallah siz de yaparsınız, beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.